Bip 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 bip. <laughs> Mavi kamyon Leo gibi. Şimdi bu yapı taşlarını bu kamyona yükleyeceğim. <laughs> Birisi mavi kamyon mu dedi? <laughs> Evet bak, tıpkı senin gibi. Sence de bir şey eksik değil mi? Neyi eksik? <laughs> O da benim gibi mavi ama benimki gibi kasası yok. O haklısın. Kamyonun kasası yok. Ve hatta bunun ucundaki kepçe de yok. Lifty, oyuncaklarımızla daha dikkatli oynamalıyız. Ben şimdilik oyun hamuru getireceğim. Belki eksik parçaları onlarla yapabiliriz. İlk önce bu kamyonun kasasını yapalım. O da seninki gibi kırmızı olsun. Kasanın tabanı için hamuru açalım. Ve sonra keselim. Ölçüyü aldık. Şimdi kesebiliriz. Tabanı yerleştiriyorum. Lifty, şimdi kenarlarını yapacağız. <laughs> İşte Lifty, artık kamyonun bir kasası var. Hadi yükle bakalım. Tamam.
Oho. Leo, sırada kepçe var. Hadi onun ucunu da lacivert yapalım mı? <laughs> Olur. Kepçenin şekli avuç içine doğru benziyor. Onun kalıbını da silindirle çıkartabilirim. Yan kenarlarını yapmak için artan parçaları kullanıyorum. Evet Lifty, kepçe şekil almaya başladı ama kazarken daha rahat olabilmesi için bu uçlarının tırtıklı olması gerekiyor. Evet Lifty, şimdi bunu buraya takabiliriz. Bakalım oldu mu? Çok teşekkür ederim Leo. Ne kadar güzel düşündün. Artık bunun kepçesi <laughs> ve kamyonun da kasası var. Umarım bundan sonra daha dikkatli olursun Lifty.